Şu alanda vatandaş
Alabilirler buradan. Çok acil gitmen lazım. He? Alabilirler buradan. Çok acil gitmen lazım.
Abi şöyle kenarda. Kenarda.
Alo. Alo. Abi hiç net bilgi yok. Şimdi Tolga burada, Tolga müdürü. Ona bir soracağım da kameranın başına ayrılamış. Sinan abi arabaya gitti kart almaya. Canlıdayım şu an. Tamam. Alo. Hı hı. Net bir bilgi yok. Şu anda daha yeni kamerayı kurdu. Kameraman arkadaşım bekliyorum. Canlı yayındayım şu anda. Canlı yayın takip ediyorum. Evet.